Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte içecek challenge yapıyoruz. Biz bunu Zeynep'le yapmıştık ama şimdi ailecek yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar hepinize.
Herkese merhabalar.
Uzun bir aradan sonra tekrar bir challenge'la karşınızdayız. Bu süreçte İnci çok kötü hasta oldu arkadaşlar. dört gün falan hastanede yattık. Baya baya yani.
Dört değil üç.
dört gün yattık kızım.
Yok.
dört değil miydi? üç gece yattık. Yani dört gündür hastanedeydik. İnci'nin düşmeyen bir ateşi vardı arkadaşlar. Enfeksiyon kaptı. Çok hastaydı. Bu, bu süreçte de haliyle video çekemedik.
Sonrasında da bize bulaştı hastalık.
Sonra bize bulaştı.
Tam İnci iyileşti.
Demet, ben, İnci üçümüz bildiğiniz böyle döşek yorgan yaptık yani.
Aynen öyle.
<laughs> Bu arada gerçekten video çekmeyi özledik. Ben çok özledim Demet.
Ben de çok özlemişim valla.
Ben de.
Evet.
Bir de bu benim istediğim bir challenge'tı zaten.
Evet, evet, evet.
En son annem iyileşti.
Evet.
Annem her sabah ay ben çok hastayım. Ay gel bana ateşime bak.
<laughs>
Böyle annem.
Gerçekten video çekmeyi çok özledik. Eminim sizler de izlemeyi çok özlemişsinizdir. Çok uzatmadan hemen yarışmamıza geçelim İnci.
Geçelim.
Nasıl oynayacağımızı bir anlatalım arkadaşlar. Burada kura kağıtlarımız var. Sıra sıra bunları çekeceğiz. Hangi sayı gelirse o içeceği alıp tahmin edeceğiz. Kazanan beş puan alacak. Totalde kim daha çok puan toplamışsa tam bin T L ödülün sahibi olacak İnci.
Bak.
Nasıl ödülümüz? Bence çok güzel.
Güzel.
E o zaman başlayalım. Kim başlayacak önce? Taş kağıt makas yapalım.
Yapıyoruz.
Taş, kağıt, dokuz.
Oo.
Taş, kağıt, dokuz.
Aha. İnci başlıyor.
İnci birinci.
Biz seninle aramızda yapalım.
Biz de.
En sona kaldık. Neyse. Sağlık olsun. İnci hemen çek kağıdını. Çekti. Açıp kameraya gösterelim arkadaşlara.
Dokuz.
dokuz çıktı arkadaşlar. Hemen dokuzu bulalım Demet. dokuz, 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 dokuz.
Dokuz, bir, bir.
dokuzu bulduk. İç bakalım. Evet, duamızı da ettik. Ne olabilir?
Sirke.
Sirke. İnci sirke dedi. Bakalım sirke mi?
Şuraya ben hemen isimlerimizi yazayım bu arada.
beş puanı alabilecek mi İnci? Arkadaşlar bu arada içine koyduğumuz içeceklerin kutularını da burada tezgaha bıraktık. Fikir almak açısından ne olabilir diye. Bakıyorum sirke mi değil mi? İnci geliyor. Şöyle arkadaşlara göstererek açalım bence. Ve sirke doğru cevap. İnci beş puanla kazandı. Alkış İnci.
Yine sirke geldi.
<laughs>
<laughs> Sana geldi.
Yine sirke geldi.
Sirke.
Sıra bende.
Sıra Demet'te.
Evet. Demet sıfır.
Demet ismi. Çek bakalım. on
On bir.
on bir geldi.
bir. on bir, on bir, on bir, on bir, on bir.
on üzerinden on bir.
Nerede on bir?
Anne bunu içer.
on bir burada.
Bunu içersen on puan mı alacağım?
Al Demet.
Hayır.
Bilirse beş puan alacak.
Bilirsen.
Bergamotlu Ice Tea.
Bergamatlı.
Ay de.
Bakalım. Bergamot muydu, bergamat mıydı? <laughs> Yazarken de bergamot yazdık. <laughs> Bakacağız. Evet, balıkçı düğümü mü attım bunu? Bergamatlı Ice tea bildi vallahi.
Ay de.
Arkadaşlar bunlar bugün var ya cin gibiler. İnci de cin gibi, Demet de cin gibi.
Aldım beş puan.
Anne.
Bergamatlı soğuk çay Demet'e beş puan kazandırdı.
Tak tak tak.
Sen niye çak yapıyorsun? O senin rakibin.
Ha, baba.
Heh.
Tak tak tak.
Tak. Nasıl yapıyoruz? Bir daha yap.
Tak tak tak.
Tak, tak, tak.
Ay.
İki el mi tek el mi?
İki.
Tak, tak, tak.
Tak tak tak.
<laughs> Sıra bende. Çekiyorum.
Buyurun.
Gelsin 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 beş puan.
Altını gören oldu mu?
Neyi? <laughs>
Yeni at.
Evet.
yedi.
Bu da yeni yüz.
yedi, yedi, yedi. İnci bana yediyi bulun.
Yedi.
yedi nerede?
İki. On.
Oh.
Dört.
Aha burada yedi. yediyi buldum arkadaşlar. Şunları da şöyle koyalım mı?
Ay baba o kötü bir şeye benziyor.
Hadi bakalım.
Hmm, haydi bismillah. Ya size niye kolay geliyor, bana zor geliyor?
Ne?
Bir dakika. Bence bu vişne suyu.
Vişne suyu mu diyorsun?
Vişne suyu diyorum.
Ver ben açayım baba.
İnce açsın bakayım. Tutayım bardağı ben.
Evet İnci.
Geliyor. Neymiş merak ettim.
Evet.
Vişne suyu. beş puan da ben aldım.
Yine de beş puan yazıyoruz.
Ama ilk başta çok karıştırdım biliyor musun?
Gerçekten.
Hangisi olabilir diye. Şu Dimes karışık var ya.
Aha.
O olabilir belki dedim. Bir kafam karışmadı değil.
Ben babamın yerinde olsaydım bunu bilirdim.
<laughs> E bildim zaten ben de.
Şimdi sıra sende yine İnci.
beş puan kazandım arkadaşlar. Tam bin T L ödül var ya. İnci. Hadi sorayım size.
<laughs>
bin T L ile ne yapacaksın Demet?
Bir T L'de hiçbir şey yapılmıyor ki şimdi.
Gerçi doğru. bin T L ile bir tane kazık alabiliyorsun.
Aynen öyle. Ne yapabilirim?
O zaman iddiayı artırıyorum. üç bin T L.
Ben oyuncak al, oyuncak.
Nasıl? Ödül üç bin T L arkadaşlar. bin T L az.
Tamam.
Ne diyorsun?
Oyuncak alacağım.
Oyuncak mı alacaksın? Ne alacaksın? üç bin T L'ye.
Hmm. Korona.
Aa şeyi alabilirsin. Sen o Magic Mix'in kazanın bozuldu ya.
Yenisi.
Evet, kumbaranda, İnci'nin kumbarasında zaten bir dört beş bin lira var. Değil mi? Kumbaranda da zaten biraz var. O sihirli kazanı alabilirsin.
O parayla mı?
Evet.
İnanamıyorum.
üç bin T L ödül arkadaşlar. İddiayı artırıyorum. Var mı artıran?
Hayır.
<laughs> Hadi o zaman sıra İnci'de tekrar.
Kaç geliyor? Çift haneli bir sayı.
Bence on.
on ikiye benziyor.
Bence
on ikiye benziyor, evet.
Evet.
Kaç?
on iki.
on iki. on iki neredeydi?
on iki burada bir yerdeydi sanki.
Ben de bu tarafta gördüm diye sanki hatırlıyorum ama yok. Şu olabilir.
Aa, burada, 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 burada.
Buldun mu on iki?
İşte burada.
on iki. Ben açacağım.
Bu ne ya?
Ha, açmıyorum. Önce direkt açıyordum ben de. <laughs> Az kalsın direkt açıyordum İnci.
Kötü bir şey yok değil mi başka?
Olabilir.
Var.
Arkadaşlar acı sos var. Sirke vardı, çıktı. Ee, başka ne vardı kötü olarak?
Şalgam var. Kötü başka bir şey yok.
Bunu saymaya gerek yokmuş ki.
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar kötü olarak sirke ve acı sos vardı. Acı su daha doğrusu. Sirke çıktı. Ama acı su da zehir gibi. Bakalım kime gelecek. Ne geldi?
Tatlı bir şey.
Tatlı bir şey. Ne olabilir? Acaba beş puan daha alabilecek mi?
Bak İnci'cim sayayım sana. Ananas suyu var, kayısı suyu var, şeftali suyu var, kola var, e,
Şey,
İnci biliyor bak. Şu kayısı, şu şeftali.
portakallı gazoz var, Fanta var, bir de karışık meyve suyu var.
ben şunu diyorum. Şu kolanın yanındaki.
Hangisi?
E, şeftali suyu.
Şeftali suyu mu? Şeftali suyu dedi. Bakacağız. Bir dakika, az önce İnci yapmamış mıydı?
Ben açıyorum.
Hayır.
Karışmadı değil mi sıramız?
Hayır, ha, karışmadım.
Tamam.
Bekle, bekle.
İnci şeftali suyu dedi. Açıyorum.
Anne.
Açıyorum. İnci açıyorum. İlk önce ben bakacağım. Vallahi bildi.
Bildi mi?
Şeftali suyu. Vay be.
İnci.
İnci nasıl biliyorsun ya?
Tebrik ederim İnci Tom. beş puanı kazandım.
Bir beş puan daha aldı İnci. Tamam.
Ben İnci'nin kazanmasını istiyorum. Bir de kendimin.
Ben niye dışladım? <laughs> Allah Allah, şuna bak. Bunu da yerine koyalım. Bu arada arkadaşlar İnci her açtığımız içeceği bitirmeden yerine koymuyor.
Evet.
<laughs> dört.
<laughs> Anne.
dördü buldu İnci hemen. İç bakalım.
<laughs>
Hı hı.
O benim pipetimli olan.
Hı hı. Acaba ne?
Kola.
Kola mı? Beraber açalım mı İnci?
Ben
Bir şey değil mi? Az kalsın kolayı bilemiyordum çünkü dura dura tadı değişmiş.
Evet. Tadı değişiyor bir de üst üste içince.
Yaparken evet.
Kola mı acaba?
Kolay.
Çıkmıyormuş bir de Allah'ım ya.
Kola. Demet de beş puan kazandı.
beş puanımı buraya yazıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Şöyle vereyim sana.
evet, karıştırabileceğimiz çok fazla seçenek var. Ne var mesela? Şurada bir Çamlıca'nın portakallı gazozu var ve bir de Fanta var.
Bir de Fanta var.
Bu ikisi karışabilir. İş burada biraz değişecek gibi geliyor.
Evet bakalım. Ben hepsini bileceğimi düşünüyorum yine. Az önce söylediğim gibi.
İnci gördüğünüz gibi kolay da bitirdi. <laughs> Oyun sonunda İnci'nin midesini merak ediyorum. Sıra bende.
Evet Cem. Çek bakalım. Hadi ben atarken çek.
Şurada sekizi gördüm. Acaba sekizde ne var?
Hadi.
sekiz. Ha burada. Tam önümdeymiş. Tam önümde olması.
Önce tadına bak, bir şaşkın mısın?
Bir şey diyeceğim. Tam önümde çıkması bence bir işaret.
Bence bir hile.
Hile değil. Vallahi hile değil.
Sence İnci?
Ya sen gördün.
Bence tam önünde bilerek alması bir hile.
Baktık mı? Baktık mı?
Yok.
Yani hatırlama şansımız var mı? Bence yok.
Yok.
Heh. İş şimdi karıştı işte. Fanta mı?
Sana mı geldi?
Çamlıca mı? Hayret bir şey ya.
Ben de bakabilir miyim?
Bir dakika.
Güzel bir şeyim baba.
Ananas da olabilir bu.
Ya ben bakmak istiyorum bir.
Ananas suyu da var, ona da benziyor.
Bir yudum alacağım.
Ben de.
Bir dakika lütfen. Ya benim sıram, ben bir tahmin edeyim. Bir dakika ya.
<laughs> Neyse önce tahmini söylesin sonra bakalım İnci.
Allah Allah. Allah'ım. Gitti beş puan. Çok güzel sallamam lazım.
Söyle.
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Babam bıyığı.
Bir şey diyeceğim. Bu ananas suyu değil. Ya Çamlıca ya Fanta. Ya gazoz ya da Fanta.
Bulamayacağız.
Baba ben sana birazcık taktik vereyim. Biraz ben çekeyim.
Hayır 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 hayır. Bin lira gider İnci.
Ne bileyim üç bin T L.
Ha üç bin evet.
Ben buna Çamlıca gazoz diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Açıyorum.
Biz de orada bakalım tabii.
Bakın tadına.
Evet doğru bildim.
Doğru mu?
Fanta.
Çamlıca gazoz.
Fanta mı dedin?
Hayır Çamlıca.
Eğer Fanta çıkmazsa senin beş puanını kırarım. Kabul mü?
Tamam.
Tamam mı? Kabul ediyor bir de ya. Kıyamam. Kırar mı hiç kızımın puanı?
Fanta bence.
Bence Çamlıca. Fanta çıktı. Hayır ya.
Nasıl beni dinleyin, beni dinleyin, beni
Allah.
dinleyin.
<laughs>
İnanamıyorum, ben kendime çok güveniyordum. İyi ki bana gelmedi.
Hayır ya.
İnanamıyorum İnci. Sen bir gurmesin.
İşte beni dinleyeceksin.
<laughs> Dinleyeceğim. Vallahi dinleyeceğim hikayeyi.
Ve Cem'e koca bir sıfır.
Tam bak var ya, şom ağzının tekiyim ya. Az önce söylemedim mi?
Evet. <laughs> Aynen videoda az önce açıkladı.
Dedim ki bak Çamlıca gazoz var dedim.
<laughs>
Fanta var dedim. Karışır dedim. Vallahi.
Ben, ben Fanta dedim, bana inanman lazımdı. Ben Fanta dedim, Fanta çıktı.
Benim güzel kızım nasıl bildin? Of.
Gidiyor üç bin T L.
Sıra İnci
İyi.
<laughs> Çek bakayım.
Mira'da.
Çek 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 çek. Kaç geldi?
Çek bakalım.
Göster arkadaşlara da.
Bir.
Bir numara.
Bir geldi arkadaşlar. Bir nerede? Şuydu galiba. Evet burada. Bir burada.
Bir numara.
Şunları şöyle koyalım mı?
Evet.
Düzenli.
Kaç kalmış?
Zaten az kalmış.
Bir, iki, üç, beş tane kaldı. Son beş.
Evet.
E ne çabuk.
İncicim.
Tadına bak bakalım. Tadımını yap.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim Allah'ım.
<laughs>
Duamızı ettik.
Hmm.
Acı su.
Ne?
Acı su.
Acısı mı?
Acı mı anneciğim?
<laughs> Acı aslında bonus sayılıyor değil mi?
Şuradan bir içecek ver. Fantayı ver. Acı su mu şalgam mı?
Aa!
<laughs> Ejderhaya dönüştü. Acı mı?
Acı, acı su. Acı su.
Bakalım doğru mu?
İnci ya, sirke de acı su da İnci'ye geldi ya, kıyamam.
E ya, aynen. Bakalım.
Acı su arkadaşlar.
Ve beş puanlı aldı İnci Pro.
beş puan daha aldı İnci. Ödülü
İki tane acı şey aldım ya. Bir sirke bir acı suyu.
<laughs> Ödülü bin T L mi yapsak tekrar?
Hayır.
Niye?
Aldın sıfırı bana ne?
Allah Allah.
Evet, sıra bende arkadaşlar.
Babam sıfır puan aldı diye geri bine çevirmeye çalışıyor. Babam, babamın yanında.
Gözüm kapalı. Ay, tüm kağıtları saçtım ben.
Ha. <laughs>
Şunu çekiyorum.
Çektin mi?
Hı hı.
Evet, ne çıktı? Kaç?
on numara.
on numara.
Buradaydı sanki.
on, on, on. O değil. Şu. Tat bakalım Demet.
Anne ben tadabilir miyim?
Ama tahmini söyleme.
Hayır. Sakın bir şey söyleme. Sessiz kal. Annem baksın. Ne çıktı? Ne?
Ananas suyu.
Ananas. Bakalım. Ananas mı? İnci gel. Beraber açalım.
Bence de ananas suyu. Ben açacağım.
Hop. Ya çok şanslısınız ama Demet ya. Bu haksızlık ya.
Ben şanslıyım yine baba, acı suyu kim içti?
<laughs> Ananas çıktı ya. Cin gibiler ya. Ananas. Heh.
Annemle eşit gidiyoruz.
Evet, paylaşırız. Biz kazanırsak.
<laughs> Bir buçuk, bir buçuk paylaşırsınız zaten.
Evet.
Sıra bende.
Sıra bende.
Üç numaranın bana çıkmasını istiyorum. Ne olduğunu biliyorum
Çekiyorum.
Baba artık bana sıranın gelmesini istiyorum.
ama.
Üç dakika seni bekliyor.
Çekiyorum.
Sabahtan akşam olur ya.
Aha düştü. Beş numara. Beş, beş, beş. O olması lazım. Beş numara.
Buyurun.
Karışmasın.
Baba ben bak.
Ya hayır ya. Sıranı bekle. Allah Allah. Allah'ım. Bu ne?
<laughs>
Bergamot çıkmıştı değil mi?
Bilemeyiz değil mi İnci?
Na, ne demek bilemeyiz ya, bu ne? Çamlıca çıkmadı.
<laughs> Takip etseydin.
Şu çıkmadı. Bir dakika. Bu Çamlıca.
Hadi bakalım.
Çamlıca gazoz. Başka bir şey değil. Arkadaşlar Çamlıca gazoz diyorum. Portakallı.
Arkadaşlar Çamlıca bak gazoz diyorum.
Başka da bir şey demiyorum.
Başka da bir şey demiyorum.
Evet, portakallı gazoz. Bu defa bildim.
Bravo.
Ödüm koptu deyince ya. Vallahi ödüm patladı. <laughs> beş puan daha benim haneme yazıldı arkadaşlar.
İnci içecekleri bitirmeye devam ediyor. İnci sıra sende sende.
Sıra sende.
İnci kendi sırasının gelmesini istiyordu bir an önce.
Hadi bakalım. Çek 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 çek.
İnci üç numara gelmesin, onu ben istiyorum.
Kaç gelecek? altı geldi.
Dokuz.
altı.
Ay altı.
<laughs> altı numara burada İncicim.
Ters.
Buyurun. <laughs>
Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Tadına bak bakalım.
İnşallah şalgamdır.
Şunu da şöyle koyalım.
Şalgam.
Şalgam.
Ya.
Açıyoruz. Sen niye üç numarayı istiyorsun bu arada? Hayırdır?
Uğurlu rakamı.
Hayırdır?
Ya hayır arkadaşlar, ben görmedim bile.
Hayırdır? Hayırdır?
Benim uğurlu sayım.
Demet kazanırsa saymıyoruz arkadaşlar.
Hile var burada.
Hile vardır. <laughs> Şalgam doğru cevap. İnce bir beş puan daha.
Ve İnci
İnci Top beş puan daha aldı arkadaşlar.
Ay sıra bende. Çok heyecanlıyım.
beş puan gerideyim. Senin bilememen lazım şu an.
İnci benim yerime sen çek kızım.
Hayır, saymam. Saymam.
Tamam saymıyorum.
Saymam.
Aldım. İki.
Kaç çıktı?
İki.
İki.
İkiyi mi açayım? Sayıyor musun?
Vallahi sayayım bilemedim. Hadi sayayım ya. İki burada.
Üç de babama çıkacak.
<laughs>
Hmm.
Aha. Ne kaldı?
Bakabilir miyim anne?
Bir şey diyeceğim. Ne çıkmadı?
Hmm, o.
Dimes karışık ve ne vardı?
Dimes karışık.
Ne vardı?
Kayısı suyu.
Kayısı. Sen dimes karışık mı diyorsun?
Evet.
Bakalım. İnşallah değildir. İnşallah değildir. Dimes karışık dedi. Tın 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 tın. Açıyorum. Kutunda ne hissediyorsun?
Dimes karışık.
Büyük mü hissediyorsun?
Bakacağım. <laughs>
Hayır, hayır.
Evet bildim.
Arkadaşlar benim kazanma şansım ortadan kalktı.
Beş puanda.
Dimes karışık beş puan kazandı demek bana.
Ve kazanan Demet ve İnci oldu.
İnci.
Siz şimdi puanınız eşit mi?
Evet.
O zaman başka bir şey yapacağız.
Nasıl yapacağız? Ne yapacağız?
İkimiz paylaşacağız.
Hayır, paylaşacağız biz. Kabul ettik.
Paylaşacağız baba.
Evet.
Ben de şunu tahmin edeyim bari. Acaba ne olabilir?
Ne olabilir acaba? Ne olsun?
Hmm, acaba ne bu?
Ne ola ki?
<laughs> Ama böyle olmaz. Eşitlik var. Ne yapacağız?
Ya hayır, biz paylaşmayı kabul ediyoruz.
Ben kabul etmiyorum.
Tamam sen kazanamadın, niye böyle yapıyorsun?
Hayır.
Ya niye kabul etmiyorsun?
Kabul ediyoruz.
Başka.
Sen sonuçta üç bin lira veriyorsun. Biz ikimiz paylaşıyoruz.
Ha. Bana ne? Hayır.
Görüyorsunuz. Cem bile Cem
Bir kişi kazanacak.
Arkadaşlar Cem benim kazanmamı şu an hazmedemedi.
beş. Bakın. Bakın arkadaşlar. Cem beş sıfır beş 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 beş.
<laughs>
İnci kazandı.
İnci ve Demet kazandı. Evet, tikimizi de <laughs> attık.
Evet.
<laughs>
Evet.
İnci'nin yaptığına bakın arkadaşlar.
Alın baba.
Neyse tamam, kabul ediyorum arkadaşlar. Demet'le İnci üç bin T L'yi paylaşacaklar aralarında. Ben de kaybettim.
İnce bin beş yüz de bana verir misin senin bin beş yüzünü?
Kaybetmiş oldum. Neyse. İnci ile Demet bin beş yüzer T L kazandı arkadaşlar. Ben de kaybettim maalesef. Sonraki challenge'larda bakacağız.
Bakalım.
İnşallah bir sonrakinde ben kazanırım.
İnşallah.
<laughs> Aa bak biz şey oynamadık daha. Ben oynayacaktım daha doğrusu.
Değil.
Neydi o ya? Şu Yes No Challenge. İnci ile sen yapmıştınız. Sonra İnci ile ben yapacaktım. Hatırladın mı?
Evet hatırladım.
Yes No Challenge yapacağız arkadaşlar.
Bu arada
Onda da inşallah ben kazanacağım. Onun da ödülünü şimdiden açıklayalım mı?
ikinci
Açıklayalım.
Kaç T L olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yes No Challenge oynayacağız. Kaç ödülümüz kaç bin T L olsun istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
ben size baba
Ona göre. Kaç? Kaç gösterdin sen? on bin. Ne oldu?
arkadaşlar bundan sonraki videomuz ne olsun? Ağzında patlattığını içersin mi yoksa yes no challenge mı?
<laughs> Bence Yes No Challenge olsun arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Hayır.
Ödülünü
Ağzında ne patlatırsan iç.
kazanmamızı istediğiniz ödülü de yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınızı ciddiye alıyoruz. Bakalım ne çıkacak ama makul fiyatları yazın lütfen. on on beş bin T L'de yazmayın bize. altı bin T L'ye kadar olan kısmı kabul edeceğiz. Hadi bakalım. O zaman ne yapalım? Kapanış yapalım İnci.
İnci. Huhu, burada mısın?
Selam. İnci bir şeyler deniyor arkadaşlar. Bakalım ne yaptı.
Size mektup göndereyim mi? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
<laughs>
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.